bin dört yüzlü yıllarda bir İsveç askeri savaş sırasında büyük bir çukura düşer. Düştüğü çukurun yüzyıllardır açılmamış olan eski bir kiliseye ait gizli bir oda olduğunu anlayan asker, odanın içerisinde dolaştığında acımasız bir şekilde duvarın içine gömülmüş olan bir kadın cesediyle karşılaşır. Bu kadının cesedi çoktan kemikleşmiştir bile. Ancak duvarın içinden dışarıya doğru kadının elinin uzanmakta olduğunu görür. Diri diri duvarın içine gömülmüş bu kadının kemikleşmiş elinin uzandığı yerde ise akıllara durgunluk veren bir kitap vardır. Fakat bu kitabın içinde yazanlar neydi? Ve kim böylesine korkunç bir şekilde saklama gereği duymuştu? Hem de varlığı bile bilinmeyen bir kilisenin gizli bölmesinde. İsveçli asker kitabı bulduğu yerden çıkarmaya çalışır. Ancak ağırlığıyla şaşkına döner ve kaldıramaz. Çünkü bu devasa el yazması yetmiş iki kilo ağırlığında ve neredeyse ortalama bir insan uzunluğundaydı. Bunun üzerine İsveçli askerin yardımına gelen diğer görevlilerle birlikte kitap bulunduğu yerden çıkarılır ve kilise yöneticilerine teslim edilir. Rahipler ise yaptıkları inceleme sonucunda bin iki yüzlü yıllarda yazılmış ve Papa tarafından yasaklanmış bir kitap olduğunu anlarlar. Kitaba verilen isim ise Şeytan İncil'idir. Bu gizemli devasa İncil neden yasaklanmıştı? Ve neden rahipler bu kitaba Şeytan İncil'i ismini vermişlerdi? Bunun sırrı ise birkaç yıl sonra İngiltere Kralı'nın kitabı gizli bir şekilde ele geçirdikten sonra okumasıyla ortaya çıkacaktı. Çünkü kral kitabın içinde büyük sırların gizli olduğuna emindi ve aradığını da buldu. İncil'in yaprakları hayvan derisindendi ve tamamlanabilmesi için yüz altmış adet eşeğin derisinin yüzülmesi gerekmişti. Kralın araştırmacıları İncil'i açtıklarında büyük bir şeytan resmiyle karşılaşırlar. Peki Tanrı'nın sözleri olduğuna inanılan İncil'in içinde hem de ilk sayfasında böylesine büyük bir şeytan resmi neden koyulmuştu? Araştırmacılar sayfaları çevirdiklerinde daha da şaşırtıcı sözlerle karşılaşırlar. Şeytan İncil'i ismini verdikleri bu kitapta bizzat şeytanın sözleri yazılıydı. Gizemli kitabın ilk sözleri ise insanın tüylerini diken diken ediyordu. Sözler sanki şeytanın insanlığa seslenişi gibiydi. Sesimi yükseltiyorum ki işitin beni. Doğuya ve batıya sesleniyorum. Güneye ve kuzeye işaretlerimi gönderiyorum. Zayıflara ölüm, güçlülere sonsuz zenginlik vaat ediyorum. Gözlerinizi açın ey zihinleri küf bağlamış insanlar. Gözlerinizi açın ki görebilirsiniz. Ve siz ey şaşkın milyonlar, bana kulak verin.
Araştırmacılar sayfaları çevirdikçe kitabın içinde birçok büyünün saklı olduğunu gördüler. Hatta en şaşırtıcı bilgi ise bütün İncil'lerde yazılan ve Musa'nın on emri olarak bilinen bölümünde zina yapmayacaksınız yazması gerekirken bu İncil'de zina yapacaksınız yazıyordu. Ne var ki bu sözleri okuyan saray araştırmacıları bir süre sonra nedensiz yere ölmeye başladılar. Hatta şeytan İncil'ini Papa'nın elinden kaçırtarak sarayına getiren kral ikinci Rudolf'un ailesi de ölümcül hastalıklarla mücadele etmek zorunda kaldı. O sene kış her zamankinden soğuk geçti. İngiltere halkı neredeyse açlıktan ve soğukluktan kırılma aşamasına geldi. Bunun üzerine şeytan İncil'inin yakılması gerektiğini düşünen kral, İncil'in yok edilmesi emrini verir. Fakat askerler bunu yerine getiremez. Ve kitabı bir rahibeye vererek saklamasını söylerler. Rahibe şeytan İncil'ini bir kilisenin mahzeninde saklar. Ta ki yıllar sonra bilim adamları onu tekrar ortaya çıkarana kadar. Bilim adamları bu İncil'i incelemeye başladıklarında kimsenin bu kitabın yazarının kim olduğunu araştırmadığını fark ederler. Hiçbir kaynakta ve kitabın hiçbir yerinde yazara dair bir imza yoktu. Oysa ki böylesine önemli bir eserin içinde mutlaka yazarın isminin bulunması gerekirdi. Tahminlere göre bin iki yüzlü yıllarda yazılmış olan Şeytan İncil'inin tamamlanması bile en az otuz yıl alırdı. Kilise kaynaklarında ise bu İncil'in şeytana tapan bir keşiş tarafından yazıldığı söyleniyordu. Ama keşişin ismi belli değildi. Bir diğer rivayete göre ise kitabı şeytan kendisi yazmış, bunu da kandırdığı bir rahibe aracılığıyla yapmıştı. Kitap ortaya çıktığında da kilise yöneticileri bu rahibeyi canlı canlı duvara gömerek cezalandırmışlardı. Anlatılanlara göre şeytan İncil'inin içinde İncil, şeytan çağırma ayinleri, dönemin siyasi ve askeri olayları, Yahudilere ait bazı bilgiler, işkence yöntemleri, aynı zamanda da ölüm, güç ve zenginlik büyülerinin de yazılı olduğu söyleniyordu. Ancak yetkililer şeytan İncil'inin içinde yazanları asla yayınlamadılar. Günümüzde ise New York Şehir Müzesi'nde saklanmakta olan şeytan İncil'ini belli kişiler dışında kimsenin görmesine izin verilmiyor.